Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Perşembe. Ege Alternatif Stüdyolarından canlı olarak yayınladığımız Sivil Bakış programına hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi bu programda gün, ülke ve bölge gündeminde ne varsa o gündeme ilişkin bir konuyla e, bu konuyu mümkün olabildiğince masaya yatırıp sizlerle paylaşmaya gayret ediyoruz. E, bilindiği üzere işte bir hafta sonra e, Emek Bayramı olarak tüm dünyada ve ülkemizde kutlanan bir Mayıs e, son e, zamanın en önemli gündem maddesi e, ve e, ilk kez de Bodrum'da bir Mayıs kutlanacak. Bu tabii Bodrum'daki yurtsever demokrat insanlar için e, önemli bir olay. E, gündemimize de biz bir Mayıs'ı aldık ve bir Mayıs'ta da ilgili sivil aktivist, iş insanı e, ve Güneşin Sofrası platformu sözcüsü sevgili Aydın Doğer konuğumuz. Hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Merhaba. Sevgili izleyiciler, biz Aydın Doğer'le işte bir hafta sonra kutlanacak bir Mayıs'ı, işte bir Mayıs için yapılan hazırlıkları ve e, bunun Bodrum halkına yansıması nedir? Bütün bunları konuşacağız kuşkusuz. Ancak sizler de soru ve görüşlerinizi sosyal medya üzerinden bizimle paylaşabilirsiniz. Evet, tekrar hoş geldin.
Merhaba diyelim tekrar. Ee, sizlere iyi yayınlar diyelim. Ege Alternatif'e de iyi çalışmalar, iyi gelişmeler diyelim. Bildiğimiz gibi enternasyonel bir bayram bir Mayıs ve bu bir Mayıs coşkusunun Bodrum'da kutlanması gerektiği yıllardan beri hep söylenilmişti. Geçmiş dönemde bir ufak deneyim var bununla ilgili ama kapsamlı bir şekilde bir çalışma olmamıştı. Bizler Güneşin Sofrası olarak da eğer bir Mayıs alanı Taksim'de bir Mayıs kutlayamıyorsak bizim için her yer Taksim'dir dedik. O açıdan da Bodrum'da bir Mayıs coşkusunun oluşmasını arzuladık. Aralık ayında geçen senenin son toplantımızda Güneşin Sofrası'nın bu girişimde bulunmak için eylem takvimi oluştururken bir Mayıs'ın Bodrum'da kutlanması için gerekli olan neyse yapılan dedik. Ee, ilk olarak sendikalarla, yine kardeş sendikalarımız DİSK, Emekli Sen, aynı zamanda üyesi de bulunduğumuz öneriyi götürdük ve Oradan da yine diğer sendikamız Eğitim Sen ilk toplantılar, daha doğrusu toplantı bile olmayan görüşmeler yapıldı Ocak ayı içerisinde ve Şubat'ta ilk kez sendikalara ve siyasi partilere çağrı yapılan bir WhatsApp grubu oluşturuldu. Ve nihayetinde bugün ete kemiğe bürünmüş olan bir Mayıs kutlaması ortaya çıktı. Ve bu sene e, büyük bir coşkuyla Bodrum'da bir Mayıs kutlanacak. Daha önceden nasıl oluyordu? Muğla'ya kalkan bir iki araç, İzmir'e giden yirmi otuz kişi, İstanbul'da kendi siyasi görüşlerine yakın ya da partili olan kişilerin yaptıkları katılımlarla, yani Bodrum'dan iki yüz iki yüz elli kişi bir Mayıs coşkusunu birebir yaşayabiliyordu. Onun dışındaki insanlar zamandan dolayı, belki de parasal sorunlardan dolayı ama e, bunlar hep katılımı düşürten belli sebepler de vardı. Bu sene en azından biz bunu ona katlanacağını, yani iki yüzler rakamının iki binlere çıkacağını tahmin ediyoruz. E, tabii bu tahmin aşamasında biz de hepsini bir Mayıs'ta görmüş olacağız.
Zaten de o söylediğin rakamın altında bir e, katılım olursa da bu da Bodrum'da yaşayan, örgütlü olduğunu sanan ya da iddia eden e, devrimci, demokrat, yurtsever insanların bir ayıbı olur bence. Yani bunun için de e, öyle sanıyorum işte sürede daralıyor, bir haftalık bir zaman kaldı. Bu süre içerisinde geniş kitlelere duyurusunun yapılması gerekiyordu.
Evet.
Biz de bir anlamda bu programı da onun için yaptık. Hem bu vesileyle bir Mayıs'ı ve işte bir hafta sonra yapılacak bu etkinliği geniş bir kamuoyuna duyuralım diye. Ee, hazır bu e, konu açılmışken e, nerede toplanılacak, hangi gün, nerede, nasıl olacak, o konuyla ilgili de bir kısa bilgi verirsen.
Evet. Ondan önce tabii bahsettiğiniz konuda bir öz eleştiri vermek gerekiyor. Bodrum'da ilk kez yapacağımızdan dolayı siyasi partilerin, sendikaların, demokratik kitle örgütlerin ve e, belli platformların, derneklerin bir araya getirilmesi ve ortak bir fikrin oluşturulabilmesi biraz zor oldu. Çok erken başlanmış olmasına rağmen örneğin ancak billboardlarda bugün yer alabildik. Bildiri dağıtacaktık, bunları gerçekleştiremedik. Pazar yerlerinde bunun propagandasını, yani çağrı, bir Mayıs'a çağrıyı yapacaktık. Bunları e, gerçekleştiremedik. Ben bunu en acı bir May-, e, Bir Gün Gazetesi'nin Herodot'taki etkinliğinde gördüm. Herkes orada ben bahsettikçe bir Mayıs Bodrum'da yapılıyor diye bilmiyoruz, duymadık demişlerdi. Bu bir öz eleştiri ama dediğim gibi ilk oluşturulduğundan dolayı, Bodrum'da ilk kez yapılacağından dolayı e, birbirimize alışabilmek ve aynı frekansı yakalayıp o bir Mayıs'ın enternasyonel yapısının içine bürünebilmek biraz zor oldu. Çünkü hepimiz kendisine göre bir bir Mayıs'la masaya oturdu tartışmalarda. E, bundan dolayı çağrı olayımız biraz gecikti. Fakat biz bu arada e, örneğin DİSK Emekli Sen pazar yerlerindeki üye çalışmalarında bir Mayıs'ı dile getirdi. Dün yine e, farklı bir toplantı için Emekli Sen DİSK'teydik. Dışarı alanlara çıkarak e, kendi çapımızda bir şeyleri sürdürmeye çalıştık ve her grubunda bu tür bir atılım yapması gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü süremiz gerçekten çok kısa ve Bodrum'da bir Mayıs'ın kutlanacağını bilmeyen bir hayli fazla kişi var. Sağ olun, sizlerin aracılığıyla da e, teşekkür ediyoruz. Şu anda medyayla da bu duyurulmuş oluyor. Bizlere tanıdığınız bu şans da önemli. Yarın da benzer bir program herhalde sendikadaki arkadaşlarımız da sürmüş olacak ve Bodrum halkına bu duyuru ulaşmış olacak. E, son günlerde olmuş olsa bu atak iyi. Ben şu anda son çıkan şekli bir özetleyeyim. Dinleyicilerimiz de e, öğrenmiş, bilgilenmiş olsun. Saat on ikide Bodrum Marina'nın önünde toparlanmaya başlıyoruz. Burada yürüyüş korteji oluşuyor. Güzergahımız Denizciler Kahve dediğimiz Barış Meydanı olduğu kısım. Burada sahnemiz kurulu olacak. Ses düzenlerimiz hazır olacak. Buraya kortejler girecek. Her giren e, kortejin e, pankartıyla karşılama metni okunacak.
Bir selamlama faslı olacak, evet.
E, kısa bir metin olarak. E, grupta kimlerin olduğunu e, dile getirecek olursak bir, sendikalar var. İki, siyasi partiler. Üçüncüsü de e, dernekler, demokratik kitle örgütleri, meslek örgütleri. Çağır, e, tertip komitesi yedi kişiden oluşuyor. Kaymakamlığa verilen dilekçede. Bunlar sadece sendikalı olan kişilerin, yani siyasi partilerden tertip komitesinde kimse yok. Siyasi kimliği olabilir tabii, o ayrı mesele ama sendika olarak müracaat edildi. Öndeki afişimizde de yine DİSK'in, KESK'in TMMOB'un ve Baro'nun e, amblemleri bulunacak çağrılıcı olarak. Şu anda bu tertip komitesinin arkasında bir de çalışma grubumuz var. Bu çalışma grubu periyodik olarak herhalde on on beş toplantı yaptı. Ee, bunun sonucunda oluşturulan ortak bir basın bildirimiz var. Tek bildiri okunacak. Ee, bir erkek bir kadın şeklinde bildiri ikiye bölünecek. Ee, bunu şiirle besleme gibi bir düşünce var. Bunların dışında da bol şekilde müzikli bir gün, coşku, şölene dönüştürülmek.
Bir şölene, şölene dönüşecek.
Katılan siyasi e, partiler ve sendikaları da saymış olursak, atladığım olabilir şu anda ezberimden hafızamda kalanları söylüyorum. Sendikalardan DİSK, Emekli Sen, Bodrum Şubesi, Eğitim Sen, Belediye İş, S E S, B E S, e, Sağlık Sendikası ve Büro Emekçileri Sendikaları, Genel İş, yine DİSK'e bağlı olan, Belediye İş, e, sendika grupları bunlar. Yapı devişi olması gerekiyor. Siyasi partilerden de, sosyalist partilerden T İ P, E M E P, Sol Parti, e, bunların dışında Cumhuriyet Halk Partisi, en son katılacağını söyleyen e, Yeşil Sol Parti'de olmuştu. Derneklerden Alevi Bektaşi Kültür Derneği mevcut. Kadın Dayanışma mevcut. E, bugünkü yaptığımız görüşmelerde Milas'tan da belli gruplar, mesela Milas yetmiş sekizler grubu bugün Nevzat hocamızın söylediği, katılmak istediklerini söylediler. E, olabileceğini belirttik kendilerine. Güneşin Sofrası bizim platformumuz.
Evet.
E, dediğim gibi atladığım bir hayli olabilir şu anda peş peşe sayarken, ama bir hayli geniş kapsamlı e, katılım grubumuz var. Kendi içerimizde e, sorumlular e, ayrıldı. Bunlar düzeni sağlayacak, sloganların atılmasını sağlayacak. Ortak sloganlar belirlendi. Ortak sloganların dışında gruplar, siyasi partiler, sendikalar kendileri e, kendi sorumlulukları çerçevesinde sloganlarını belirleyip atabilecekler. Öndeki pankartta az önce söylediğim gibi sendikalar ve odaların TMMOB, Baro, e, DİSK ve KESK'in amblemini taşıyan bir pankartımız olacak. E, arkadaki gruplar da kendi belirten pankartlarını, isimlerini ve de oluşturdukları sloganları, devizleri taşımış olacaklar. Bu konuda da gruplar özgür bırakılmış durumda.
Evet sevgili izleyiciler, bir kez daha hatırlatmakta yarar var. Kaymakamlıktan izin alınan yasal bir gösteri bu, bir bir Mayıs mitingi olacak. Şimdiye kadar işte Bodrum'da yaşayan ve şu anki mevcut iktidarın uygulamalarından rahatsız olan kesimlerin en çok şikayet ettiği konu işte e, sokağa çıkılmıyor, işte eylem yapılmıyor, işte insanlar e, bu konuda yeterli duyarlılığı göstermiyorlar biçiminde eleştiriler vardı. İşte bu bir fırsat. Yani işte İstanbul'da var bir eylem, gidemiyoruz. İzmir'de var, gitmek çok zor, işte masraflı ya da zaman ayıramıyoruz gibi gerekçeler, bahaneler üretemeyeceğimiz ve e, kendi yaşadığı coğrafyaya karşı sorumluluk duyan, e, ülkenin e, barış içinde e, demokratik bir e, iklimde e, yönetilmesini isteyen herkesin e, bu yurttaşlık sorumluluğu gereği o mitinge katılması ve e, destek olması gerekiyor. Artık hiçbir bahane bu konuda geçerli değil. Ee, özellikle de e, sendikaların e, mutlak surette çok yığınsal biçimde katılması, e, öbür taraftan sol partiler kuşkusuz katılacaklardır. İşte onlar e, Fizan'da da olsa gider ama Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanının kendi ayağına gelmiş böyle bir fırsatı mutlaka çok iyi kullanması gerekir diye düşünüyorum. Bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi ilçe yönetimine de çok büyük görev düşüyor. Yanlış mı düşünüyorum hocam?
Tabii aynı şekilde belediye iş, yani belediyenin e, içerisinde mevcut olan e, ve her gün kaynaştığımız kişileri alanda görmek istiyoruz.
Evet işte. Özellikle söyledim onu.
Sayısı olarak e, bir hayli yüksek bir sayı var. Yine kapsanılan bahsettiğimiz siyasi parti ve derneklerdeki ya da sendikalardaki sayıları koyduğumuzda e, üst üste koyunca neredeyse yirmi bini buluyor. Biz bu yirmi binin yüzde onunu e, alanlara getirebilirsek e, ki hedef bu dedim.
Evet.
İnşallah aşarız da. E, çünkü ayağımızın dibinde olan bir etkinliğe dönüştürüldü. E, herhangi bir emek harcanmayacak, çok fazla zaman kaybedilmeyecek yolculuk için. Hatta hatta bir Mayıs günü yine e, beldelerden gelecekler için de taşıma kolaylığı da sağlanacak bir proje üretiliyor. Yani böyle bir destek de olacak. E, herkesin bu bir Mayıs coşkusunu e, Bodrum'da tatması gerekir diye.
Yaşaması, yaşaması gereken.
Çünkü bunu sadece diyorum ya, bu bir Mayıs'tan sonraki şenliğimizle birlikte şölene dönüştürmek e, ve Bodrum'da güzel bir şeyi oluşturmak hepimizin görevi diye düşünüyorum.
Yani bütün yurttaşların işte eşleriyle, çocuklarıyla birlikte sanki pikniğe gidiyormuş gibi işte o meydanı doldurması ve e, belli ölçüde e, hepimizin birlikte yaşadığı o endişelerin giderilebilmesine e, belki de e, ön ayak olacak ve e, gerçek anlamda da e, Türkiye'nin e, verilen bu barış, özgürlük, demokrasi, hak, adalet, hukuk mücadelesinde çok önemli bir köşe taşı saydığımız bu bir Mayıs'a sahip çıkılması gerekiyor. Dediğim gibi daha önce farklı alanlarda işte e, eylemler yapılıyordu, toplu mitingler yapılıyordu, sokak gösterileri oluyordu. İşte bu beni ilgilendirmez deyip e, katılmayabiliyorlardı, farklı gerekçelerle orada olmuyorlardı. Ama şimdi bu bütün dünyada kutlanan bir emek bayramı.
Evet.
E, buna e, işte kadınlı, erkekli, çocuklu, gençli herkesin yığınsal olarak katılması gereken gerçekten e, önemli, onurlu bir görev diye bakmak gerekir diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Yani seksen öncesine ulaştığımızda e, her seferinde tabii yetmiş yediye gelene kadar şenliklerle kutlanılan, bahsettiğiniz gibi davullu, zurnalı, ki burada da programımızda yine davul zurnamız da olacak, halayların çekildiği ve bir coşkunun olduğu görsellikti. yetmiş yedi bir katliamla sonuçlanınca e, yine cezalandırılan emekçiler ve işçi sınıfı oldu ve o bir Mayıs'lar yasaklanmaya başladı. Bu kez bir Mayıs mücadele gününe dönüştü.
Dönüştü.
Yani bir Mayıs hep şekil değiştirerek geldi. E, bütün dünyada coşkuyla kutlanılan bir Mayıs bizde mücadele günü adı altında kutlanmaya başladı. Biz bu sözcüğü kullanmaya başlamıştık.
Bir yanımız buruk, bir yanımız hüzünlü, o yitirdiğimiz e, işte başta yetmiş yedi bir Mayıs olmak üzere bütün bu e, barış, demokrasi mücadelesinde, özgürlük mücadelesinde yitirdiğimiz insanlara saygı için bile olsa bu bir Mayıs'a katılmak gerekir.
Evet. Mutlaka. Şimdi tabii aynı e, coşkuyu yakalatmaya çalışıyoruz. Örneğin biz işte seksen öncesi devrimciler, sosyalist, sol, komünist kimlikteki o dönemin gençlik örgütleri bizim hem nostaljik bir yaklaşımımız hem de bu yaşanmış olan acıları e, günümüzde unutturmamak. Zaten bunu birinci görevimiz olarak görüyoruz. Geçmişteki o devrimci onur, devrimci hareketler, de, e, yitirdiklerimiz sadece yetmiş yedide değil, her e, ayda mutlaka anmak zorunda kaldığımız bir olayla karşı karşıyayız. Biz bunları unutturmamaya ve yaşamaya, yaşatmaya çalışıyoruz. Ama bizim diğer bir görevimiz de tamamen böyle tarihin e, aralıklarında, tünellerinde kalmadan Bodrum'daki günceli de yakalayarak mücadelemizi toplumdan kopmadan güncelleyerek sürdürebilmek. Yani bu saatten sonra artık bizim görevimiz torunlarımıza daha güzel yaşanası bir dünya bırakabilmek. İkinci hedefimiz de bu oluyor. Bir, geçmişimizi unutmamak, onları unutturmamak, yaşatmak. İkincisi de günümüzden kopmadan Bodrum'un sorunlarıyla, ülkenin ve dünyanın sorunlarıyla iç içe olup bunları irdeleyip bunlarla ilgili bir şeyler yapmak ve dediğim gibi torunlarımıza yaşanası bir dünya bırakmak. Hepimizin farklı hedefleri var ama ne olursa olsun bu bir Mayıs'ta hangi duyguyla olursak olalım bu coşkumuzu mutlaka ve mutlaka paylaşmak için alanda olunması gerekir. O açıdan tüm Bodrum halkının kendisi hangi açıdan bakıyorsa baksın bir Mayıs'a, direniş olarak, mücadele olarak, eğlence olarak o alanda olması gereken bir sebebi vardır diye düşünüyorum.
Evet. Yani e, sınıf mücadelesinde yaşamını yitiren bir Kemal Türkler'e eğer azıcık saygımız varsa, bölgemizde gerçekten sınıf mücadelesinin önemli e, önderlerinden biriyken burada yoksulluk içerisinde yitirdiğimiz, kaybettiğimiz işte Bekir Zeyyat Eken'e azıcık saygımız varsa e, mutlaka bu e, bir Mayıs günü o alanda olmamız gerekiyor.
Evet.
Ama dediğim gibi e, sınıf mücadelesine, barışa, demokrasiye, e, cumhuriyete sahip çıkmak e, işte lafla olmuyor. Ya böyle günlerde mutlaka işte destek olarak, içinde bulunarak, katılarak, e, o anı yaşayarak mutlak surette e, bu e, mücadelenin içerisinde yer almak gerekir diye düşünüyorum ben.
Mutlaka. Hele hele bizler e, yarım yüzyılı geride bırakmış kişiler olarak e, o kadar çok bir Mayıs heyecanı yaşadık, darbesi yaşadık, işte bir Mayıs'la ilgili olumsuzlukları da yaşadık ve bugünlere kadar geldik. Ben lise çağlarımdaki Katıldığım, işte yolumuz işçi sınıfının yoludur diye sloganlarımızı attığımız, arka taraftan farklı bir sloganın geldiği, ön taraftan farklı sloganın geldiği ama o gün hepimizin bir arada olabildiği, çok bölünmüşlük olmasına, görülmesine rağmen yine bir arada bayrak açarak peş peşe yürüyen çeşitli grupların, siyasi partilerin, sendikaların arkasında yer aldığını ve o yığınsallıkları görmüştük. Bu da bizi hep onurlandırmıştı. bir Mayıs bir yerde e, işçi sınıfının gücünü gösterme yeriydi. Yani ben Bodrum'daki katılımı da yine emeğin göstergesi olarak düşünüyorum. Sadece tabii bugün bir Mayıs'ı ele alırken emek değil, onun dışında elimizden yitirilmeye, ayaklarımızın altından yavaş yavaş kayıp gitmeye başlayan barış, demokrasi, özgürlük, bu haklarında, yani şu anda bile konuşurken bir yanlış kelime kullanmamayı sen ya da ben düşünmek zorunda kalıyoruz.
Evet.
Ya bu kadar baskı altındayken,
Özgürce konuşacağımız günleri hayal ederek en azından orada olmak gerekiyor.
evet, yani bu bir Mayıs yine bizim hep birlikte olabileceğimiz ve şarkılarımızı, türkülerimizi söyleyebileceğimiz, sloganlarımızı atabileceğimiz, güç gücümüzü toparlayabileceğimiz ve moralimizi toparlayabileceğimiz bir diyoruz. O açıdan Bodrum'daki herkesin buraya gelmek için bir sebebi vardır. Sadece olaya emek ve işçi bayramı olarak bakmaması gerekiyor. Kendi de söyleyeceği, atacağı ya da taşıyacağı özgürce bir sloganı vardır. Orasının bir demokrasi meydanı olması, zaten toplanma alanımızın yeri de barış meydanı olacak. O açıdan herkes özgürce burada kendine göre bir katılma sebebi olacak diye düşünüyorum.
Bence hiç kimse yalnız da gelmemeli oraya. Eşini almalı, gerekiyorsa annesini babasını almalı, çocuğunu, torununu alıp gelmeli. Başka zamanlarda kuşkusuz bir Mayıs'lar önemliydi ama şu yaşayacağımız bir Mayıs öncekilere göre çok daha anlamlı ve önemli bence.
Evet. Evet, son bir Mayıs'ımız olmaz inşallah diyerek bakalım. Çok böyle maşallah <laughs> yürüyoruz ama ben ümit içerisindeyim. Bu ülkedeki işçi sınıfı halen güçtür ve işçi sınıfının elinde çarklar durduğu zaman genel grev, genel direniş bu en büyük güçtür, en büyük silahtır. Bugünlerde bunun gündeme gelmesi demek birçok erke sarsabilir. Bu sadece bizim ülkemiz için değil. Eğer çarklar durursa işçi sınıfı ayağa kalkarsa, Avrupa'daki gibi traktörler yollara dökülürse, e, bir yerde görmüyoruz bunları da diyen ya da bunların hepsini de cezalandırırız diyen bir erk olmayacaktır. Mutlaka görülecektir. O açıdan meydanlar dolması gerekiyor. İşçi sınıfına güveniyoruz, emeğe güveniyoruz ve yığınsal olacağımızı tahmin ediyoruz.
Şöyle bir yanılgıya da düşmemek gerekiyor. Kuşkusuz bir Mayıs e, işçi sınıfının bayramı, işçi bayramı gibi görünüyor olsa da artık günümüzde küresel dünyada bir tarafta emekten yana olan insanlar, bir tarafta da emek karşıtı, emeğe düşmanlar var. Emekten yana olan, isterse e, kol gücüyle çalışsın, isterse beyin gücüyle çalışsın, isterse emekli olsun, çalışmıyor olsun, çiftçi olsun, esnaf olsun ama emek mücadelesinin yanında olan herkesin bu bayramda orada yerini alması gerekiyor diye düşünüyorum.
Diyorum ya, herkesin bir katılma sebebi var. Özgürlük için katılsın, demokrasi için katılsın, geleceği için katılsın, torunu için katılsın. Herkesin bir sebebi olmalı diye düşünüyorum.
Silivri, Silivri'de yatan o e, orada rehin tutulan, işte özgürlüğünden e, mahrum bırakılmış insanların özgürlüğüne kavuşması için gelsinler. İşte evine ekmek götüremeyen, işte ucuz et kuyruğunda bekleyen emeklilerin hakkı için gelsinler.
Evet, herkesin bir sebebi olsun.
İşte e, diploması hiçbir işe yaramayan o üniversite öğrencilerinin işte yurt sorunu çözülsün diye, barınma sorunu çözülsün diye gelsinler. Senin biraz önce söylediğin gibi herkesin oraya gelmek için mutlaka bir sebebi var.
Bir sebebi.
Yeter ki bu konuda e, duyarlılığımızı yitirmeyelim. Yeter ki gelecekle ilgili umutlarımızı yitirmeyelim. İşte görüyoruz o e, genç çocuklar, üniversite öğrencileri e, yeri geldi işte barikatları yararak işte kendi hakları için yürüdüler, mücadele ettiler. Biz şurada işte pikniğe gider gibi işte marinadan çıkıp belediye meydanına yürüyemiyorsak gerçekten yuh olsun bize.
Aynen öyle. Havanın da hava durumuna göre güzel olacağı bir e, gösterge var.
Güzel olacak.
E, diyorum ya, o gün bir şölen, şenlik şeklinde kutlanarak güzel bir şekilde geçmesini hepimiz diliyoruz. Önemli de olan katılımın da güzel olması. Çünkü çok güzel bir hazırlık var. Müzik şöleni var. Ee, çok az konuşmaya, tek bildiriye indirilmiş olan bir, çoğu kimse ondan sıkıldığını tahmin ettiğimiz için
Yani bu tabii siyasi polemiklerden uzak kalınması anlamında önemli.
doğru, doğru.
Yani çok söz etmek, çok iş yapmak anlamına da gelmiyor. Orada bulunmak, orada yürümek, o kortejin içerisinde yer almak, o havayı teneffüs etmek bence işin asıl o coşkuyu yaşamak, evet.
Coşkuyu yaşamak çok daha farklı bir şey.
Evet sevgili izleyiciler, e, bu kısa programımızda konuğumuz iş insanı, sivil aktivist e, ve e, Güneşin Sofrası platformu sözcüsü sevgili Aydın Doğer idi. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
E, siz sevgili izleyicilere çok teşekkür ediyorum ve bir kez daha yinelemekte yarar var. İşte önümüzdeki hafta Perşembe günü bir Mayıs'ta saat on ikide Marina'nın önünde buluşup işte belediyeye kadar, oradan da Barış Meydanı'nda toplanarak bir Mayıs'ı coşkuyla kutlamaya davet ediyoruz. Bu arada bir kez daha programın sonunda işte e, öncelikle bir Mayıs yetmiş yedide e, ve tüm barış demokrasi mücadelesinde yitirdiğimiz e, o insanları da buradan saygıyla anmak istiyorum.